Yılan ol karşım.
Yengemin kargosunu açıyoruz. Ama kırık elle. <laughs> Şimdi.
O yüzden yengesi yanında yardımcı olmak için.
Aynen. <laughs> Şimdi şöyle açalım. Açamıyorum.
Bu bize de sürpriz aslında. Bana da bir sürpriz. Bakalım ne çıkacak. Abim hediyesi. <laughs> Şey böyle bir hediye mi olur? <laughs> Destek falan.
Wow. Şöyle. Çok güzel duruyor.
Bayağı evet.
Renkleri varmış.
Acaba ne renk geldi?
Pink gelmiş. Tikli olan.
Aa, arkadan bakıyormuş.
Şöyle.
Pembe mi almış?
Pembe.
Aşk o.
En sevdiğim en sevdiğim.
<laughs>
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Şöyle açalım.
Aa, arkadaşlar bunu görmeniz lazım.
Oo.
Rengi çok.
Oh my god.
<laughs> Oh my god. Rengi çok güzel.
Evet.
Bayıldım. Şimdi nasıl kurulduğuna bakacağız. Alper'i bekleyelim mi?
Şimdi. O kurarız.
Şurası masaj yerleri diyeceğim şimdi. Masaj etkisi var değil mi?
Evet. Masaj etkisi var. Öyle yazıyor.
Acıtmaması için masaj etkili almış.
Takılacak. Hemen takıp geliyoruz.
Burada var, kenarda da girecek. Şu kısımdan geride bastırıyoruz, kapanıyor. Yavaş yavaş çemberi oluşturuyoruz.
Aynen. Çemberi oluşturuyoruz. Kenar böyle duruyor.
<laughs> Sular geliyor şu an. Haberin olsun.
Evi su basabilir arkadaşlar.
Suya çıkmak.
Su basma videosu gelecek.
Rica edeceğim. Oturur musun?
Tabii efendim.
Gösterelim. Hazır. Ağırlığını da ucuna takacağız arkadaşlar.
Evet.
Burada sayıcımız var. Hem kalori hesabı hem süre hesabı yapıyor. Canım eşime teşekkür ediyorum böyle bir şey aldığı için. Ben bu kadar kapsamlı bir şey beklemiyordum. 250 gram. Hadi bakalım. Yılan ol karşı.
Bakayım abi ne?
Evet, işe yaradığının kanıtı bu.
Bakın. <laughs> Takip etmeyi unutmayın.